Tekrar merhaba arkadaşlar. Avans hesaplarında kaldığımız noktadan devam edeceğiz. Bir önceki videomuzda avans hesaplarında avans verme işlemi ve kullanılan beş temel hesabın ayrımına bakmıştık. Şimdi bütün avans hesaplarının tanımlarına bakacağız ki avans hesaplarında muhasebe kaydı sorulur ama daha fazla sayıda soru tanımlardan gelir. Bu yüzden hesapların her birinin içeriğini iyice öğrenmem gerekir. Şuradan başlayacağım. Verilen sipariş avansları hesabı diyeceğim. Bir, aktif karakterli bir hesaptır. Çünkü avans verme, ön ödeme yapma bizi alacaklı yapar. Biliyorum ki alacak parayı isteme hakkıdır. İşletmeye ait ve ekonomik bir değerdir. Dolayısıyla bu aktif karakterli bir hesaptır. Artışı borca, azalışı alacağı yazacağım ve bu hesabı kullanmanın iki tane şartı var. Bir, ticari mal almak için. Yetmez. İki, ticari malı satan firmaya avans verirsem bu hesabı kullanmam gerekir. Dikkat ediniz, hesabın tanımı şu değil, ticari mal almak için verilen avans değil. Ticari mal almak için ticari malı satan firmaya parayı verirsem kullanacağım hesap budur. Bu hesabı kapatmanın yolu, mahsup etmenin yolu şudur. Ticari malı teslim alırsam yaptığım ön ödemeyi düş, kalan tutarı öde. Dolayısıyla ticari malı teslim aldığım anda ya da anlaşmayı, sözleşmeyi iptal ettik. Bu durumda paramızı geri alırız. Hesabın temel kullanımı budur. İki, çokça karıştırılır. Buradan devam edeceğim. Verilen avanslar hesabı. Birden fazla grupta yer alır. Maddi duran varlıkta, maddi olmayan duran varlıkta, özel tükenmeye tabi varlıkta var. Ben sadece maddi duran varlıktakinden bahsedeceğim ki anlattığım diğer grupları da tabii ki kapsar. Bu da aktif hesaptır. Artışı borca, azalışı alacağı yazdım. Bu hesabın da kullanımı için iki tane şart var. Bir, duran varlık almak için. İki, duran varlığı satan firmaya avans verirsem bu hesabı kullan. Duran varlık nedir? Sorularda aksi belirtilmediği sürece, faaliyet konusuna dair bir vurgu olmadığı sürece taşıt, bina, demirbaş, makine bunlar duran varlıktır. Duran varlık almak için duran varlığı satan firmaya avans verirsem bu verilen avans olur.
Üç. En kalabalık grubumuz şu: verilen depozito ve teminat. Şimdi burada depozito kapsamına giren iki, teminat kapsamına giren bir önemli hüküm var. Bu da tabii ki aktif bir hesaptır ve e, depozito kapsamına giren ilk e, unsur, özür dilerim, teminat kapsamına giren tek unsur ihale için verilen geçici ve nakit teminat. Daha önce bahsetmiştim ama çok karıştırılır. Şunu tekrar vurgulamak isterim. Bu hesabı kullanacaksan verdiğin teminatın iki önemli özelliği vardır. A. Verdiğin teminat geçicidir. B. Teminat olarak verdiğin şey bina değil, alacak senedi değil. Teminat olarak verdiğin şey nakit paradır. İhale için geçici olarak verilen nakit parayı, teminatı bu hesapta kayıt altına almam gerekir. Peki. Başka? Kap bedeli ödedim. Kap dediği şey şudur. Ticari malın muhafazası ve pazarlamasında kullanılan nesnedir. Örnek, su ticareti yapıyorsan su ticari maldır ama damacana depozitodur. Başka, meşrubat ticareti yapıyorsan kullandığın cam şişeler arkadaşlar depozitodur. Bunun gibi unsurları biz kap bedeli olarak kayıt altına alacağız. Bir başkası güvence bedeli ödedik. Abonelik işlemleri için verdiğimiz güvence bedelini bu hesaba kaydedeceğim. Eğer ihaleden <clears throat> çekilirsem ya da ihale sonlandı, bu durumda iade edersem,
Hocam, son cümleyi bir daha tekrar alabilir miyim?
nereden?
<laughs> Son cümlenizi. Ha, aynen oradan.
Buradan mı?
Evet evet, bir daha alabilir miyim?
Tamam. İhale sonlanırsa ya da e, ihaleden çekilirsek verdiğimiz parayı geri alırsak bu hesabı ters kayıtlı kapatacağım. Kapları iade edersem damacanayı geri verdim ya da cam şişeler geri verildi. Bu durumda paramı geri alırım. Aynı şekilde abonelik sona erdiği anda güvence bedelimi geri alacağım derim. Buradaki dördüncü hesabımız personel avansları hesabı. Çok dikkat edin ve bu hesaba bir işaret koyun. Çok hata yapılır. İki temel noktada kullanacağım. Bir, personele ücret ödemesi ayın beşinde yapılır. Ayın birinde personel geldi ve dedi ki patroncum maaş bitti, avansımı alabilir miyim?
Ay sonunda ya da ücret ödeme zamanında personele yapacağınız ödemeden düşmek üzere yaptığınız ön ödeme bu hesaba kaydedilir. Yani maaşa mahsuben verilen avans. Personel avansları hesabının belki de varlık sebebi budur. Bir başkası ki buna dikkat edin. Yolluk harcaması için verilen para dedim ve burada dikkat ediniz şimdi. Yolluk harcaması kamudaki adıyla harcırahtır. Devlet ya da işvereniniz sizi bir işi görün diye başka bir yere gönderdiyse ulaşım, konaklama, yeme içme masraflarını e, işverenin ya da devletin karşılaması gerekir. Problem şu. Ben günlük kayıt yapmak zorundayım. Şimdi personele yolluk harcaması için parayı verdiğimde şuraya getirip kasa dedim. Peki ben şu anda bu personel nerede kalacak? Ne kadarlık bir harcama yapacak? Ne yiyip içecek? Bundan haberdar mıyım? Değil. Aslında yolluk harcaması dediğim şeyi dikkat benim şuraya getirip güzelce idari faaliyetten kaynaklıysa genel yönetim gideri demem lazım. Çünkü bu harcama kalemleri bariz bir şekilde giderdir. Ama ben buraya genel yönetim gideri yazamam. Çünkü ortada bir fatura, yasal belge yok. Harcama tutarı belli değil. O zaman çözüm şu. Yolluk harcaması için personele verdiğim bu parayı gider olarak kaydetmeliyim ama gider olarak yazamıyorum. Bu durumda parayı personele zimmetlediğim için dikkat şuraya gelip personel avansları hesabı diyeceğim. Tamam. Personel avansı dedim. Peki bunu personelin maaşından mı düşeceğiz? Hayır. Personel dönüşte bana bunun devamı olarak faturayı getirecek. Faturayı getirdiği an ben personel avansını kapatacağım ve gelen fatura ile artık bana ait olan gider bellidir. Şimdi gider kaydı yapabilir. Toparla. Yolluk harcaması denilen şey ulaşım, konaklama, yeme içme masrafıdır. Bunlar aslında giderdir ama başlangıçta bunları gider yazamam. Çünkü ortada fatura yok. E parayı personele emanet ettiğim için bunu başlangıçta personele avans diye çıktım. Personel harcamaları belgelendirdiği an personel avansını kapatıp bu durumda gider kaydı yapabilir. Yolluk harcamasını maaştan ayıran şey budur.
İkisi de aynı hesapta izlenir. Maaşa mahsuben verdiğim parayı ay sonunda ödediğim ücretten düşeceğim. Ama yolluk harcamasını personelin maaşından kesemezsin. Gider yazman gerekiyordu. Yazamadın, avans dedin. Personel faturayı getirdiği an bu hesabı kapatma yoluna gideceksin. Peki, devam edeyim. Maaşa mahsuben verilen parayı ücret tahakkuk kaydına kapatacağım. Göreceğiz. Yolluk harcamasını da personel bana faturayı getirdiği an kapatarak ilerleyeceğim. İş avansı hesabı çok karıştırılır. Bir işi görsün diye, bakın tanım çok geniş. Bir işi görsün diye verdiğim parayı bu hesapta kayıt altına alacağım. Örnek, ticari mal alsın diye personele avans verdim, iş avansı. Duran varlık alsın diye personele avans verdim, iş avansı. Abonelik işlemlerimi yapsın diye personele avans verdim, iş avansı. Bunların hiçbiri şu biraz önce gördüğüm hesaplara girmedi. Çünkü konunun başını anımsayın. Avans kime verildi? Personel. Maaşa mahsuben mi? Hayır. Yolluk harcaması mı? Hayır. Niye verdiğin önemli değil. İş avansına yaz. Personel işi görürse ticari malı almak için verdiği parayı karşı tarafa teslim ederse, duran varlık almak için ona verdiğim parayı firmaya teslim ederse, abonelik için verdiğim parayı kuruma teslim ettiği an, yani işi gördüğü an bu hesabı kapatman gerekir. Avans verirsem beş hesaptan birine kayıt yapacaktım. Bu hesapların temel kullanım noktaları bunlardır. Peki aldığım avansı nasıl takip edeceğim? Nasıl kayıt altına alacağım? Şimdi buyurun diğer iki hesabımıza. Pasif hesaptır. Alınan sipariş avansı ön tahsilat yaptım. Para bende ama bu para bana ait değildir. Bu yüzden pasif hesaptır. Ve ticari mal satmak için müşteriden parayı önceden alırsam mal bedelinin bir kısmını bunu alınan sipariş avansına yazmam gerekir. Bu hesabı nasıl kapatacağım? Ticari malı sattığım an, ticari malı teslim ettiğim an o zaman bu hesabı kapatma yoluna gider. Diğeri alınan depozito ve teminat. Bu da pasif karakterli bir hesaptır. Şimdi bizde borsaya tabi şirketler her üç ayda bir mali tablolarını bağımsız denetimden geçmiş haliyle bilançolarını yayınlıyorlar. Gazetelerde yayınlanır bu. Denk gelirseniz bakın. Örneğin Enerji S A, örneğin Başkent Gaz. Bunlar anonim şirket ve bizden güvence bedeli olarak para alıyorlar. Bu parayı aldı, cebine koydu. Bu para ona mı ait?
Birçok kurum öyle zannediyor ama değil. Aboneliği sonlandırdığında bana geri verecek. Enerjisa ya da Başkent Gaz üzerinden düşün. Parayı aldı. Kasa borçlu. Bu para bu firmaya ait değildir. Aldığı depozito ya da teminat kadar tüketici aslında borçludur. Bu yüzden depozito ya da teminat alırsa alacağı, depozito ya da teminatı iade ederse bu durumda borç tarafa kaydını yapması gerekir. Toplamda bizi ilgilendiren müfredat itibariyle yedi adet avans hesabı gördük. Verdiğim avansı kaydedeceksem beş hesaptan birine, aldığım avansı kaydedeceksem de iki hesaptan birine kayıt yapmam gerekir. Şimdi bu hesapların uygulama örnekleri nelerdir? Önce bir tanım faslına değineceğim. Ardından çözümlü örneklere geçeceğim. Şimdi sözlü olarak şuradaki bilgileri çok iyi ayırt etmenizi isteriz. Tanım sorularında hataya düşmemek adına sorudaki farklara lütfen dikkat edin. İfadeler birbirine çok yakındır. Birinci ifadem geldi. Ticari mal almak için satıcı firmaya avans verirsem bunu hangi hesaba kaydetmeliyim? Avans verdim. İlk soruyu sor lütfen. Avans kime verildi? Satıcıya. Avans neden verildi? İkinci soruydu. Ticari mal almak için. Birleştirelim lütfen. Ticari mal almak için ticari malı satan firmaya avans verirsem bu verilen sipariş avansı olur. İki. Taşıt almak için satıcı firmaya avans vermiş. Soru bir. Avans kime verildi? Satıcıya. Soru iki. Neden verildi? Taşıt duran varlıktır. Duran varlık almak için duran varlığı satan firmaya avans verdim. Kullanacağım hesap verilen avanslar hesabı oldu. Üçe dikkat. Notunuzda var, bir işaret koyunuz. Taşıt alım satımı yapan işletme dedi ve koydum. Taşıt alım satımı yapan dediği an artık taşıt duran varlık olmaktan çıktı. Taşıt bu işlemi yapan işletme açısından ticari mal niteliği taşır. Taşıt alım satımı yapan işletme satıcı firmaya avans verdi. Avans satıcıya verildi. Avans ticari mal almak için verildi. Bu durumda taşıt burada duran varlık niteliği taşımaz. Ben taşıt alım satımı yapıyor isem taşıt arkadaşlar E, ticari mal niteliği taşır. Dolayısıyla şuraya verilen sipariş avansları hesabı demem gerekir. dört. Koy işareti lütfen. Taşıt alım satımı yapan işletme personele avans verdi. İlk soru kıymetli. İşletme avansı kime verdi? Personele. Bakın burada artık taşıtın duran varlık ya da ticari mal olmasının bir önemi yok. Taşıt burada ticari maldır. Çünkü faaliyet konum taşıt alıp satmak. Ama parayı kime verdim? Personel. O zaman soralım. Maaşa mahsuben mi? Değil. Yolluk harcaması mı? O da değil. Bu durumda ben bu avansa iş avansı diyeceğim. Şu üç tane ifadeyi birbirinden ayırt edebiliyorsanız avans hesaplarında oldukça önemli bir eşiği de aştınız demektir. Taşıt almak için satıcıya avans verdin, verilen avans. Taşıt alım satımı yaparım, ticari mal, satıcıya verdim, sipariş avansı. Taşıt alım satımı yapıyorum ama parayı personele verdim, bu iş avansı olur. Devam. İhale için verilen A, geçici. B, nakit teminatı hangi hesaba kaydedeceğim? Cevabım verilen depozito teminat. Maaşa mahsuben verilen avans. Avans personele verildi. Maaşa mahsuben verildi. Dolayısıyla kullanacağım hesap personel avansı olur. Devam. Ticari malın muhafazası ve pazarlamasında kullanılan bir kap varmış. Ben de bunun için ödeme yapmışım. Kap bedeli ödersem bunun için verdiğim parayı verilen depozito ve teminatlar hesabına yazdım. Ticari mal satmak için otomatiğe bağlamayın. Ticari mal satmak için alıcı firmadan bu sefer avans aldım. Avans alırsam iki temel seçeneğim var. Alınan sipariş avansı ve alınan depozito ve teminat. Ticari mal satmak için müşteriden avans alırsam bu tabii ki alınan sipariş avansı olur. Başka? İhale için aldığım geçici ve nakit bir teminat varsa bunu da alınan depozito ve teminatlar hesabına kaydetmem gerekir. Şimdi avans hesaplarına dair bu ikinci videomuzda tanım üzerinde çalıştık. Tanımları lütfen kendinize ifade edebilir olun. Özellikle şu bölümü ders notunuzdan, kitabınızdan çözümleri kapatıp dinlerken kendiniz lütfen bir cevap vererek ilerlemeye çalışın. Bir sonraki videomuzda avans hesaplarının fiili uygulaması nedir? Muhasebe kayıtlarına birlikte bakacağız arkadaşlar.